Sünnet açısından karar veren aileler bebek ve çocuklarını mutlaka sünnet öncesinde bir uzmana muayene ettirmelidirler. Bu muayene sırasında saptanacak olan gömüklük, dönüklük, eğrilik gibi durumlar veya daha önce fark edilmemiş idrar deliğinin pipi ucuna değil de pipinin alt tarafına açılması anlamına gelen hipospadias ya da peygamber sünneti gibi durumlar önceden fark edilmez ise sünnet sonrasında bir takım kalıcı problemler ortaya çıkabilmektedir. Tam tersi uygun muayenede önceden fark edilen sorunlar tedavi edilirken aslında çocuğun sünneti de birlikte olacağından aynı anda tüm tedavi tamamlanmış olabilir. Bu açıdan tüm bebek ve çocukların sünnet öncesinde mutlaka bir uzman tarafından ayrıntılı bir şekilde muayene edilmelerini öneriyoruz.